Herkese merhabalar, ben uzman fizyoterapist İrem Savaşkan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün diğer konseptlerden farklı olarak hem arkadaşım hem de meslektaşım olan fizyoterapist Özlem Gözlersüzer'i davet ediyorum kanalıma. Konumuz hem yoga, hem hamile yogası, hem pelvik taban hem de nefes olunca pelvik taban terapisti aynı zamanda Özlem. Dolayısıyla hem nefesi hem pelvik tabanı bizlerle paylaşacağı için ben de çok mutluyum. Ben işin biraz daha yoga kısmında, biraz daha fizyoterapi kısmında, biraz daha nefes kısmında olacağım. Özlem biraz daha pelvik taban ve nefes kısmında olacak. Tekrardan hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Bana şöyle sorular da geliyor mesela. Bilmiyorum sana da geliyor mu pelvik tabanla da ilgilendiğin için. Ben hamile yogası eğitmeniyim. Sanırım sana da hamilelikle ilgili, gebelikle ilgili de sorular geliyor. Bizim aslında ortak alanlarımız da çok fazla Özlem'le. Dolayısıyla gebelikte mesela nefesi merak eden kişiler çok fazla. Hamile yogasında da keza aynı şekilde. Hamilelikte mesela bu nefes hem bizim için hem de bebek sağlığı için, fetüsün sağlığı için de çok önemli. Özellikle doğum sırasında mesela ıkınmalar ya da yine aynı paterni devam ettiriyoruz. Bakın mesela ıkınırken burada nefesi tutuyoruz. Doktorlar mesela işte kadın doğum uzmanları, ebeler hep diyor nefes al ver, nefes al ver, derin nefes al ver. Bu derin nefes alma, verme aslında biraz daha pelvik tabanın yapısı gereği mesela 3 katmanlı ve bazı katmanlar parasempatik sinir sistemi dediğimiz yapılarla birlikte ancak gevşeyebiliyor, çalışabiliyor. Dolayısıyla uterus dediğimiz aslında o katmanlar biraz daha parasempatik aktivasyon sonucu, yani sinir sisteminin yatıştığı, annenin dinginleştiği, annenin güvenli bir ortam olarak benimsediği yerlerde biraz daha açılıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Doğum daha kolay gerçekleşiyor. Ve burada şundan da bahsetmek istiyorum. Annenin ameliyat ışıkları altında kaldığı, annenin işte bacaklarını hiç tanımadığı bir insanı açtığı bir ortamda anne parasempatik sistem çalıştıramaz. Anne yatışamaz, anne regüle olamaz. Dolayısıyla burada da parasempatik sistem çalıştırmak için belki nefes, belki koku, belki ışık, belki ses, belki bağ kurduğu belki bir eşi olabilir ya da bir temas olabilir. Hani bu şekilde kendini parasempatik sisteme geçirebiliyor. Burada bahsetmediğim bir nokta, sempatik sinir bize biraz daha bizim up yaptığımız, biraz daha canlı hissettiğimiz, enerjik hissettiğimiz bir alanken, bir durumken parasempatikte bizim daha dinginleştiğimiz, yatıştığımız, daha böyle bağ kurduğumuz bir alan. Dolayısıyla annenin aslında buradaki nefesine de bir bakmak gerekiyor. Parasempatik nefesle birlikte de çalışıyor. Sempatik sistemi çalıştıran nefesler de var ama burada doğumdan bahsedersek mesela annenin parasempatik sistemi çalıştırabileceği nefesleri biraz daha öğrenmesi gerekiyor doğum sırasında veya doğum öncesinde, doğum sonrasında da keza. Dolayısıyla burada mesela ıkınmalar ya da Bu şekilde nefes tutmalar yanlış olarak adlandırıyoruz. Yanlış olarak düşünüyorum ben. Burada daha çok mesela nefes alıp vermekten ziyade nefesi üflemek doğum sırasında bize daha yardımcı olabiliyor. Bu konuda var mı bir yorumun?
Kesinlikle, yani şöyle, doğum pelvik taban bölgesinin genişlemesiyle, gevşeyebilmesiyle meydana gelen bir süreç. Bununla birlikte sezaryen doğum olsun, normal doğum olsun her şekilde pelvik taban bundan etkileniyor. Sonrasında sezaryen olduğu durumda da pelvik taban bir yüke maruz kaldığı için sonrasında rehabilitasyon gerekiyor. Normal doğum sürecinde de hastanın pelvik taban kaslarını gevşetiyor olabilmesi gerekiyor ki doğum gerçekleşebilsin, travmatik doğum olmasın veya bir epizyo atılma ihtiyacında bulunulmasın. Bu sebeple biz gebeleri gebelikten itibaren, yani gebeliğin ilk haftalarından itibaren çalışmaya başlıyoruz. Veya bazen şöyle de geliyorlar hastalar, beni çok mutlu ediyor. Gebelik kararı aldığında işte ben postürümü, vücudumu, pelvik tabanımı koruma altına almak istiyorum ve gebeliğe hazırım şeklinde geliyorlar. Bu da bizim oldukça mutlu ediyor ve vücudu hazırlıyoruz aslında biz gebelik öncesinde de. Doğum sırasında pelvik taban kaslarının yeterli bir şekilde gevşeyebilmesi gerekiyor ki bebeğin çıkışı sırasında pelvik taban herhangi bir travmaya maruz kalmasın veya bizim epizyo atma ihtiyacında bulunulmasın. Bu sebeple doğuma hazırlık sürecinde hem pelvik taban gevşemelerinden hem manuel tekniklerden, çünkü bu bölgenin evet belli pozisyonlarda gevşemesi gerekiyor. En çok yapılan egzersizlerden biri de squat'tır. Yer çekimine maruz kalan pelvik tabanın gevşeyebilmesi amaçlanır burada. Fakat pelvik taban bölgesi çok gerginse yer çekimine karşı maruz kalan pelvik taban kasları aslında travmatize olacak. Çünkü gevşeyemeyen bir pelvik taban dokusu var ve işte gergin bir kas dokusu var. Bu sebeple bizim öncesinde manuel uygulamalar yaptıktan sonra öncesinde manuel uygulamalar yapıyoruz. Sonrasında gevşeme tekniklerini öğretiyoruz. Tabii bu gevşeme tekniklerinden en önemlisi de nefes. Biz pelvik taban kaslarını nefesle birlikte gevşetiyoruz ve bunu da belli pozisyonlarda yapıyoruz. İşte örnek veriyorum, litotomi yatağında, sırt üstü yatar bir pozisyonda genelde şöyle bir yanlış yapılan bir durum vardır. Anne kafasını göğsüne doğru yaklaştırır ve bu şekilde bir ıkınma gerçekleştirmeye çalışır. Bu şekilde yapılan ıkınmalar sağlıklı bir ıkınma olmayacaktır. Çünkü diyafram nefesini hasta kullanamıyor, gebe kullanamıyor. O sebeple hastanın doğru bir pozisyonda, doğru nefes tekniğiyle ıkınması gerekiyor ki pelvik tabanını gevşetebilsin. Son olarak da seslere değinmek istiyorum. Genelde çığlık atarak bir ıkınma gerçekleştirilir. Fakat A sesini çıkardığımız durumda, çığlık attığımız durumda pelvik taban kaslarında bir gevşeme etkisi olmuyor. Bununla birlikte kişi kendini sıktığı için de pelvik taban kasılıyor. Bizim vokal kord dediğimiz ses tellerinde bulunan diyafram da pelvik diyaframa yardımcı olan diyaframlardan. Vücutta 12 diyafram var. Çok detaya inmek istemiyorum bu noktada ama bu diyaframların birlikte çalışması gerekiyor ki vücuttaki basıncı iletebilsinler birbirlerine ve bu şekilde organize çalışabilsinler. O yüzden bizim gebelere öğrettiğimiz tekniklerden biri de ses teknikleri.
Ü sesini çıkararak, M sesini çıkararak yogiler yapar, om sesiyle medite olurlar. Kesinlikle doğum sırasında kullanmamız gereken seslerden biridir bu. Çünkü hem parasempatik sistemi devreye sokar hem de om sesinin pelvik tabanı gevşetici etkisi vardır. Bu sebeple hem yogadaki nefes tekniklerinden faydalanıyoruz hem de ses ve diyaframla birlikte pelvik tabanı gevşeterek normal doğumu desteklemiş oluyoruz.
Aslında şöyle bir şey söyleyebilirim sana. O yogadaki kullanılan seslerde vokalizasyon, yani sinir sistemine yine bir etkisi var. Biz aslında sinir sistemini yatıştırmak için günlük hayatta da bunu bilinç dışında yaparız. 4 farklı şeyi kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesi de vokalizasyon. Mesela çok stresli olduğumuz zamanlarda ne yapıyoruz? Mesela şarkı söylüyoruz. Ne yapıyoruz? Mesela bu Anadolu kültüründe de çok var. Mesela ağıt yakılır. Ah gitti, gitti benim canım gibi mesela. Hep ne yaparlar? Buraya vururlar. Biraz daha titreşimi kullanırlar. Beden öyle bir şey ki biz bunları aslında biliyoruz. Bedenimiz biliyor ama bunları bilinç dışı bir şekilde yapıyoruz. Aslında beden bize yol gösteriyor bu konuda. Bir tanesi vokalizasyon, yani sesle rahatlama dedik. Bir tanesi ne? Proprioception dediğimiz aslında hareket girdisi, duyu girdisi. Ne yapıyoruz mesela? Ben bir yürüyüş yapayım, açılayım, eklemlerden gelen hareketler. Ben bir yürüyeyim, açılayım, kendime geleyim. Bir tanesi nefes mesela. Derin basınç diye de geçiyor. Hepimiz mesela bir yorgun bir günün sonunda masaja ihtiyaç duyarız mesela. O derin basınç bizi rahatlatır. Ya da sarılmak, birine sarılmak, derin basınç hissetmek. Bunların hepsini aslında biz nörogelişimsel yogada kullanıyoruz. Ve dolayısıyla aslında bunu hamilelikte de, çünkü hamilelikte biliyorsun bağ kurmak, kendini yatıştırmak da biraz önemlidir. Dolayısıyla hani biz bunları aslında hamile yogasında da gayet kullanabiliyoruz. Bir tanesi de salınım, titreşim dediğimiz bir argüman. Bu ne mesela? Yani mesela sıkıldığımız zaman mesela sürekli işte bacağımızı sallarız. Ya da ne bileyim işte hamakta sallanmak, salınımlar bize iyi gelir, sinir sistemimizi rahatlatır. Ya da ne bileyim elimizi bir yere çarptığımızda bir titreştirmek isteriz elimizi. Dolayısıyla hani bunlar da sinir sistemini yatıştıran en iyi argümanlar. Biz bunları bilinç dışı yapıyoruz dediğim gibi. Dolayısıyla bu teknikleri de nörogelişimsel yogada bütün derslerime entegre ediyorum. Keza hamile yogasında da aynı şekilde. Ve hamile yogasında şöyle sorular da çok fazla geliyor. Bazen oradan aklıma geldi sanırım. İşte çığlık atmak. Ya biz hamileliği aslında ya da ne bileyim filmlerde, dizilerde ne görürüz? Kişiler çığlık atar, panikler, çok böyle bir kaos ortamı vardır ve o kaos ortamında çocuk dünyaya gelir gibi düşünüyoruz. Aslında böyle bir süreç değil. Çünkü biz evet korku dolu, acılı ne deriz mesela doğum sancısı deriz. Yine böyle ağrılı, acılı bir süreç olarak adlandırılırız. Biraz daha Sözel ifadelerimizi de bence değiştirmeye burada ihtiyaç var. Çünkü çığlık atmak, doğum sancıları, korkulu süreçler, işte sen doğduğunda bir gör bak ne olacak gibi böyle negatif ifadeler, negatif söylemler, bunlar da sanırım annenin o güvenli bağlanmasını ya da o sinir sistemini yatıştırmasını çok engelleyebiliyor. Dolayısıyla burada önemli olan şey bence bu negatif söylemlerin, bu çığlık, işte ne bileyim ya da daha farklı negatif söylemlerin biraz daha belki yumuşatılmasına da ihtiyaç var. Yogada söylemler, diller çok önemli ve bu konuda anne ile bebeğin bağ kurabilmesi için ya da sinir sisteminin yatışabilmesi için bu söylemler, negatif söylemler oldukça az söyleniyor. Herhangi bir kıyaslama yapmak, herhangi bir bedeniyle ilişkiyi negatif yönde etkileyebilecek bir söylem aslında kullanılmaması gerekiyor. Çığlıktan aklıma geldi. O yüzden bu tip söylemler yoga derslerinde biz pek kullanmıyoruz. Şimdi hamilelikte bir de şöyle de bir durum var. 9 ay boyunca değişen bir postür var, değişen bir ağırlık merkezi var. Kişinin alıştığı, o zamana kadarki yaşantısını sürdürdüğü postürden bambaşka bir postüre, bambaşka bir ağırlık merkezine giriyor. Dolayısıyla bu postürü de idame ettirebilmesi için, burada da kendini streste hissetmemesi için tabii ki bu konuda yogada destek sunuyor. Yogada, pilateste bu konuda destek sunuyor. Ama biraz şundan bahsetmek istiyorum. Hamilelik sonrası. Hamilelik sonrasında kişi o 9 ay boyunca postüründen uzaklaşıyor. Peki aklıma şöyle bir şey de geldi. Bu 9 ay boyunca ki postürden çıktık ve sonrasında ne oluyor? Sonrasında ne değişiyor?
Şimdi genişleyen karınla ve değişen postürle birlikte annenin aslında birçok vücudundaki birçok yapı değişiyor. Bununla birlikte hem fizyolojik sürece giriyor bu değişim hem de postürel sürece giriyor. Doğum sonrasında da bizim anneyi desteklememiz gerekiyor ki anneyi tekrardan eski kondisyonuna, fonksiyonel durumuna ulaştırabilelim veya daha iyi bir noktaya getirebilelim. Şimdi ilk olarak karşımıza çıkan gebelik sonrası diastazis recti dediğimiz karın duvarının ayrılması, karın kasının birbirinden ayrılması. Bu da çok sık karşımıza çıkıyor. Bunun sebebi de karnın büyümesiyle birlikte kasın yetersiz kuvvetine bağlı olarak ayrılan bir karın duvarı, ayrılan bir rektus kası. Biz aslında tercih ettiğimiz durum eğer anne bize gebelik döneminde geliyorsa karın kaslarını koruyarak diastazı önlemek. Diyelim ki anne gelemedi veya diastazı önleyemedik. Bunu sonrasında toparlamaya hedefliyoruz. Buradaki amacımız da bu karın kasını kuvvetlendirmek ve tekrardan eski postürüne ulaştırmak. Bunu da en iyi yaptığımız yöntemlerden biri stabilizasyon. Stabilizasyon ve pelvik tabanla birlikte bunu yapıyoruz. Genelde şöyle yapılıyor. Çok fazla bu egzersizle alakalı sen de biliyorsun çok fazla internette, işte sosyal medyada, YouTube'da egzersiz önerilerinde bulunuluyor.
Çok var, çok. Yani ya bu konuda o kadar çok şeyle karşılaşıyorum ki gerçekten hani Önüme çıkan işte diastazis, 3 adımda diastazis recti'den kurtulun. 3 adımda pelvik tabanınız mükemmel olsun gibi böyle şeyler var gerçekten. Burada şöyle bir durum var aslında. Kişinin sezaryen ameliyat geçirdiğini varsayarsam mesela burada belli operasyonlar yapılıyor. Sonrasında açılıyor, tekrar toparlanıyor. Ya da kişinin bazen genetikte olabiliyor bu diastazis recti. Hani sadece kadınlarda da değil, bazen erkeklerde de görülebiliyor. Klinikte erkek hastalarımda da 2 tane gözlemlediğim oldu gerçekten. Dolayısıyla burada biraz daha oradaki fasyayı, oradaki toparlamak gerekiyor orayı biraz daha. Bunun için bakıyorum mesela mekikler, şeyler hani çok daha fazla aslında nefesin çalıştırılması gerekiyor yine. Bizim bir kasımız var. Transversus abdominis dediğim, çok da literatüre girmek de istemiyorum ama bu kası aslında bizim düzgün çalıştırabilirsek nefesi gerçekten karın bölgesiyle de hani nefesi çalıştırabilirsek aslında buradaki toparlanmayı birazcık aktifleştirebiliyoruz. Daha oradaki açıklığın boyutunu biraz daha kapatabiliyoruz. Dolayısıyla hıp yapıp nefesi tutup yaptığımız pozisyonlar daha da açabiliyor buradaki. Hatta yani tedavi etmesini bırakın daha da açabiliyor. Daha da oradaki dokular birbirinden uzaklaşabiliyor. Dolayısıyla nefesi bu yönden de çok makul buluyorum kullanmakta. Diastazis recti'de karın bölgesinin toparlanması, sadece diastazis recti olmasın, daha farklı durumlarda da olabilir. Nefesin doğru kullanımı hem bu bölgeyi, hem karın bölgesini, hem sinir sistemimizi, hem pelvik tabanımızı, hem belki cinsel sağlığımızı. Çünkü ülkemizde de çok konuşulan bir konu değil hani cinsel sağlık. Kişiler bu konuda mesela belli disfonksiyonlar çekebiliyorlar. Dolayısıyla hani bu fonksiyonların da düzgün çalışabilmesi adına cinsel sağlığın da düzgünlüğü açısından nefesi ben çok önemli buluyorum. Peki benim sormak istediğim bir soru daha var. Aslında biraz daha yine ortak konularımızdan bir tanesi. Burada belli teknikler var dedin. Biz de yogada da belli teknikler kullanıyoruz bunun için. Pelvik taban kaslarını mesela çalıştırabilmek adına mesela Kegel egzersizleri. Nedir bu Kegel? Çok fazla bahsediliyor. Kegel egzersizi yap, mükemmel olsun. İşte tuvaletini yapma, tut orada tuvaletini sonra bırak. Ama bunlar biraz da idrar yolları enfeksiyonuna çok yatkınlık oluşturmuyor mu? Yani hani idrarını tutmak ve orada idrarını biriktirmek ve sonrasında yavaş yavaş bırakmak, hani belirtilen bu, hani bu şekilde veriliyor. Bu idrar yolları enfeksiyonu geliştirmez mi?
Kesinlikle öyle. Şimdi pelvik tabanda bizim yaşadığımız en büyük sıkıntılardan biri farkındalık. Şimdi kol kasımızı görüyoruz. Evet, hareket ettiğini görebiliyoruz. Nasıl hareket ettiğinin farkındayız. Ama pelvik taban kası ne yapıyor? Biz bunu çok bilmiyoruz ve farkında da değiliz açıkçası. Kişi belli bir pelvik taban problemiyle ilgili, örnek veriyorum, kişi idrar kaçırıyor ve bir hekime başvuruyor veya Google'a yazıyor. İşte idrar kaçırma probleminde yapılacak egzersizler diye. İlk çıkan şey Kegel egzersizi oluyor. Kegel egzersizi pelvik tabana sık bırak egzersizi diye geçiyor. Fakat pelvik tabanın görevi sadece sık bırak değil.
Pelvik tabanın kasılabilme, gevşeyebilme özelliği, bununla birlikte stabilizasyon özelliği var. Yani aslında pelvik taban sanılanın aksine çok daha kompleks bir kas. Bu sebeple Kegel egzersizini kişiyi değerlendirmeden, pelvik taban kaslarını değerlendirmeden vermek çok zararlı. Bununla birlikte yapılan en büyük hatalardan biri, şimdi kişiye evet Kegel egzersizi veriliyor fakat kişi Kegel'i nasıl yapacağını bilmiyor. Kişiye diyor ki işte idrarını tutar gibi sık bırak. Hatta bunu daha iyi yapabilmen için tuvalette yap diyor. İdrarını yaparken sık diyor, işte o sıktığın kas diyor pelvik taban kasın ve senin yaptığın harekette Kegel egzersizi diyor. Şimdi idrar yaparken bunu yapmak çok sakıncalı. Çünkü biz idrarımızı büyük bir basınca karşı yapıyoruz. Detrüsör dediğimiz mesanenin idrar torbasının etrafındaki kasın kasılmasıyla birlikte büyük bir basınç ortaya çıkıyor. Pelvik taban kasları gevşiyor ve işeme gerçekleşiyor. Bizim yaptığımız o Kegel egzersizi, işeme sırasında yapılan Kegel egzersizi aslında yukarıdan gelen basınca karşılık aşağıdan bir basınç oluşturmak. Bu sebeple hem pelvik taban kasları açısından oldukça risk teşkil eden bir hareket. Bununla birlikte mesanede idrarın kalmasına ve tekrarda idrar yolu enfeksiyonlarına sebebiyet veren bir durum. Bununla birlikte bir basınca karşılık durdurma yaptığınız için de vezikoüreteral reflü dediğimiz böbreğe kaçış durumu. Yani idrarın böbreğe kaçması durumu da söz konusu olabiliyor. Özellikle çocuklara bazen bu öneriliyor. Çocuklarda bu durum çok daha hızlı gerçekleşebiliyor. Bu sebeple pelvik taban rehabilitasyonu eşittir Kegel değil. Biz Kegel'i belli durumlarda veriyoruz. Eğer kişinin ihtiyacı varsa veriyoruz. Bazen kişinin pelvik tabanı çok gergin diye de kaçırabiliyor. O yüzden ezbere Kegel yapmak kesinlikle pelvik taban sağlığı açısından risk teşkil ediyor. Genellikle gebelik döneminde de veya işte pelvik taban sağlığı açısından da pilates, yoga öneriliyor. Peki pelvik tabanın yogadaki yeri nedir? Siz yogada pelvik tabanı nasıl entegre ediyorsunuz?
Biz aslında şöyle kullanıyoruz pelvik tabanı. Yogada da pilateste nefesle birlikte kullanıyoruz. Evet, ama yogada biraz daha farklı sözel imgelemeler kullanıyoruz. Bu sözel imgelemeler hem biraz daha farkındalık oluşturmak adına, çünkü yoga dediğimiz şey aslında bir beden farkındalığıysa, bir beden pratiği ise biz bu bölgeyi aslında hiç aynada bile belki bakmadığımız ya da bazı kültürlerde tamamen hiç görmezden geldiğimiz bir bedenimizin bir parçası. Hatta buradan bir aynı zamanda yogada da yaratım gücü olarak da aslında adlandırılır. Burada bir yaratım oluyor. Dolayısıyla bu bölgeyi ben çok önemsiyorum. Pelvik tabanı yogada ve şöyle teknikler var. Biraz daha imgelemeye yönelik, biraz daha fark etmeye yönelik, biraz daha o şurada görünecek birazdan sanırım şu ekranda. Belki resmini yönetmenim paylaşır burada. Şurada böyle 8 şeklinde bir yapı var. Daha alttaki 8'in alt kısmında anüs var. Üstteki kısımda vajina var ve idrar yolu var. Ve bu bölgeleri aslında biraz daha fark etmek önemli. Buranın duvarlarını, buranın yaptığı basıncı, belki buranın gevşeyebilip gevşeyemediğini, belki çene kaslarıyla bu farkındalık, çünkü yogada Gerçekten çok güzel oluşunca biz buna hatta görünmez yoga diyoruz. Ben mesela seninle konuşurken de başka biriyle konuşurken de aslında bu pelvik taban kaslarımı çalıştırıp belki çene kaslarımı ya da rahat bırakıp bu çene kaslarımı da rahatlatabilirim ve sinir sistemimi de aslında yatıştırabilirim. Bunu ben mesela zor durumda kaldığımız durumlarda ya da kendimizi stresli hissettiğimiz durumlarda da ben bunu danışanlarıma çok öneririm. Mesela bunu beden pratiği şeklinde de yapabiliriz aslında. Herkes, ekran başındaki herkes böyle biraz daha oturuyorsanız ki oturma pozisyonuna gelin. Biraz daha sandalyenin ön ucuna doğru gelebilirsiniz. Bu şekilde oturabilirsiniz. Omurganız düz olsun, ense kökünüz uzun, kuyruk sokumunuz da aşağıya doğru düşebilir. Burada bacaklarınızı biraz aralayın. Kapattığınız bir postürde kalmayın. Biraz daha açıldığımız, biraz daha hissettiğimiz, açıldığımız bir postürde kalalım. Şimdi burada nefesini almanı isteyeceğim. Nefesini alırken ellerini belki buraya koyabilirsin. Her nefesini alışverişinde lütfen karnının, bel bölgesinin ve karnının iki yanının açıldığını hisset. Bunu biraz çalıştır. Nefes aldığında karın duvarının iyice gerildiğini, her nefesi verdiğinde biraz daha omurgaya doğru büzüştüğünü hissedebilirsin. Ve buna şimdi pelvik tabanlarını da ekle. Şimdi burada anüs kasını ilk önce fark et. Anüs kasın rahatsa sanki yukarıdan bir pipetle böyle bir havayla çekermiş gibi nefesini alırken yukarıya doğru pelvik taban anüsünü yukarıya doğru kaldır. Birbirine değsin duvarlar ve tekrar aşağıya doğru indir. İyice bırak. Ve tekrar yukarıya doğru kaldır. Aslında aynı zamanda yukarıya da kaldırmaktır. Yukarıya doğru kaldır. Duvarları, bu çok güçlü bir sıkmaktan bahsetmiyorum ama biraz daha duvarların birbirine doğru değdiğini hissetmek, fark edebilmek açısından bunu söylüyorum. Yukarıya doğru kaldır, duvarların birbirine yaptığı basıncı hisset ve yavaşça aşağıya doğru iyice bırak. Ve bu sefer dikkatin ön kısma doğru gelsin, vajina bölgesine, idrar yoluna. Ve bu sefer anüsünü rahat bıraktın. Vajinanı bu sefer sanki pipetle yukarıya doğru çekermiş gibi çek ve yavaşça bırak. Burada anüsten bağımsız olarak bunu yapmaya çalışabilirsin. Bunu yapmak başta zor gelebilir ama burada biraz daha iki bölgenin ayrımına varabilmek adına bu iki bölgeyi ayrı ayrı çalıştırmak gerekir. Dolayısıyla anüsünü rahat bırakarak vajinayı yukarıya doğru topla, belki dudakların birbirine yaptığı basıncı hissedebilirsin ve sonra tekrar yavaşça indir. Ve tamamen bırak. Biz yogada kök salmak deriz, biraz daha bırakmak deriz. Biraz daha bırakabilmeyi, genişleyebilmeyi, gevşeyebilmeyi de burada öğren.
Burada sizin de belli teknikleriniz var, evet. Biliyorum. Biraz kullanıyorsunuz. Hani burada biraz daha farkındalığı arttırmak açısından onlar neydi?
Kesinlikle şöyle, biz önce pelvik taban eğitimine başlamadan önce bir farkındalık çalışması yapıyoruz. Bu farkındalık çalışması hem palpasyonla yani dokunmayla oluyor hem de hastaya kendine ev ödevi olarak verdiğimiz bir farkındalık çalışmasıyla oluyor. Öncelikle yine oturur pozisyondayız. Bir havlu rulo bacak arasına koyduk. Tam anüsün olduğu bölgeye koyduk havlu ruloyu ve iki yanağı birbirinden ayırdık. Oturma kemiklerinde tam oturma bölgesinde hissettik. Oturduğum sandalyede hissettim. Öncelikli olarak bir ön taraf var vajina, bir de arka tarafı var pelvik tabanın anüs. Öncelikli olarak bu ön tarafı ve arka tarafı hissetmenizi isteyeceğiz. Ellerimizi kalça kemiklerine yerleştirdik. Kalçayı öne doğru alıyorum. Öne doğru aldığımda vajinamı hissediyorum. Geriye doğru aldığımda anüsü hissediyorum. Öne getirdim kalçayı. Bunu bir kovaya da benzetebiliriz. Leğen kemiğini. Bir kova gibi hareket ediyor. Arkaya aldım, anüsü hissettim. Öne aldım ve vajinayı hissettim. Ve orta noktamı buluyorum. Orta noktada kaldım. Burada pelvik tabanı daha iyi çalıştırabilmek için pelvik tabanın iki görevi vardır. Hem kasılabilme hem de yukarıya doğru çıkabilme. Bu fonksiyonel bir görevidir. Fonksiyonel bir kasılmasıdır. Bu sebeple pelvik taban sadece kasılmadan ibaret değildir. Bununla birlikte sadece kasılmanın pelvik tabanda olmasını istiyoruz bu egzersizi yaparken. Yani kalça kaslarınızda ve bacak kaslarınızda bir kasılma istemiyoruz. İzole pelvik tabanda bir egzersiz yapıyoruz burada. Burada ellerimizi kalça kemiklerine koyduk. Ayak tabanlarımız yere tamamen temas ediyor. Ve ayak tabanının yere temasıyla birlikte, yere uyguladığı kuvvetle birlikte pelvik taban yukarı doğru bir kalkış hareketi yapıyor. Yani kasılıyor yukarı doğru. Buradan faydalanacağız. Ayak tabanından faydalanacağız. Ayaklarımı yere doğru bastırdım, yeri ittirdim. Ve pelvik tabanının yukarı doğru çıktığını, anüsün yukarı doğru, vajinanın yukarı doğru çıktığını hissediyorum. Yani havlu rulodan uzaklaştığını hissediyorum. Tekrardan oturdum ve gevşedim. Tekrar ayak tabanlarına bastım. Kalçamı bir miktar kaldırdım. Pelvik tabanı yukarı doğru çıktığını hissettim. Oturdum ve gevşedim. Bu şekilde pelvik taban farkındalığı da çalışıyoruz.
Evet, güzel oldu aslında bu iki pratik. Bence bunları günlük hayatta da deneyebilirsiniz. Burayı fark edebilmek adına da ya da burada sadece fark edebilmek de değil aslında bir yandan da aslında çalıştırabilmek açısından da bırakabilmek açısından da deneyimleyebilirsiniz. Bu konuda sorularınız, görüşleriniz veya paylaşmak istediğiniz herhangi bir nokta varsa hadi yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.